Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu etli pilav, öğlen menümüz, kırmızı mercimek çorba, ayran, tahin helva. Okulumuzun meşhur, eski mezunları bilir, etli pilavı, kırmızı mercimek çorbası, ayran, tahin helva. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hayırlı cumalar arkadaşlar. Etli pilavımız pişti arkadaşlar. Afiyet olsun. Kırmızı mercimek çorba, ayran, tahin helva. Videomu burada sonlandırıyorum. Kendinize iyi bakın. İyi günler.